Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Sahibi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yine Raca'yı inceleyeceğiz. Raca'da durumlar ne? Balinalar mal mı topluyor? Nereye kadar gidebilir? Ve bir Binance haberi gelebilir mi? Dilerseniz bunları konuşacağım. Proje hakkında YouTube'da güzel video çeken arkadaşlarımız var. Onları takip ederseniz onlar daha detaylı ve daha güzel bir şekilde anlaşıyor. Bizim işimiz sadece analiz ve grafik. Şimdi bir önceki videomun altına bir arkadaşımız yorum atmıştı. Şunu anlatmak istiyorum. Hani Bitcoin 1 düşerken altcoin'ler 5 düşüyor demiştim ben. Ki ben bu tezimin arkasındayım hala. Hani 5 düşüyor dedim, hani 2 veya 3 düşüyor. Yani eninde sonunda Bitcoin düşüşünden hani bir tık daha fazla düştüklerini söyleyebilirim. Hani kendisi hani Raca'nın pek etkilenmediğini söylemişti. Tamam olabilir ama buraya sarkan iğneleri gördün mü peki? Buraya sarktığı zaman hani günlük tabloda etkilenmiyor mu? 4 saatlik tablo, 4 saatlik tabloda ani düşüşler olmuyor mu? Ben bunu söylemek istiyorum. Dilerseniz şimdi günlük tablomuzda incelemeye devam edelim. Ben Telegram gruplarında gördüğüm kadarıyla hani Raca'da hani balinalar biraz daha veya duyduğum kadarıyla onu söyleyeyim. Tabii yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Raca'da biraz daha mal toplanıyor gibi bir hissiyatında oluştum. Çünkü hani burada bir satış baskımız vardı. Hani Bitcoin'e bağlı bir düşüş de vardı. Ama balinalar hani bir anda çıkış yapmadı. Yine buradan biraz daha mal toplanıyor olabilir hissiyatına kapılıyorum ben. Çünkü hani şu anda güzel bir destek seviyesindeyiz. Destek seviyemizi tam detaylı bir şekilde söylemek istiyorum. Hani 38.97 seviyesinde şu anda ve özür dilerim 43.27 seviyesindeyiz. Bu seviyede eğer güzelce bir yatay gidersek günlük tabloda bakacak olursak balinalarda güzel güzel mal toplar. Hani global bir FOMO oluşur yine her zaman olduğu gibi. Fenomenler yine bu coin'i biraz daha gazlar ve yoluna devam eder ve bizim istediğimiz seviyeye tekrardan geri gelebilir. Şu andaki duruma tekrar gelecek olursak şu anda şöyle yapmak istiyorum. Evet. Şu andaki lokasyonumuz 786 Fibo seviyemizdeyiz. Güzel altına kırdığımızı görebiliyorsunuz günlük tabloda. Ama Raca'da şu gelmesi gerekiyor. Raca'da bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendinin üzerine gün kapanışı gelmesi gerekiyor. Yani 786 seviyesini güzel bir destek edinmemiz gerekiyor Raca'da.
Ve o da hemen şöyle göstermek istiyorum size. Hani 48.15 seviyesi. Bu seviyede güzel bir destek edinmemiz gerekiyor. Daha sonra ise tekrardan hemen şöyle göstermek istiyorum size. 0.618 altın oranımız buralarda bir miktar kar alınabilir. Uzun vade düşünenler için 382 seviyesini mutlaka mutlaka unutmayalım. Bir sonraki seviyemiz ise eski tepemiz. Tabi burası kırıldıktan sonra uzay boşluğuna doğru RACA yoluna devam edecektir. Bir de ters Fibonacci çekmek istiyorum. Diğer durumu da bir bakalım hemen. Zaten bu seviyeden tekrar eski zirvesine test etmek istediği zaman yaklaşık hani %150'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Hani 618 seviyesini tekrar test ettiği zaman ise ve yaklaşık hani %290, yani 3x'e yakın bir yükseliş gelebiliyor. Ve bu tarz coinlerde örnek veriyorum. Hani market hacmi az olduğu zaman bir anda balinaların coin'i yükseltmesi ve biraz FOMO oluşturup biraz daha işi bilmeyen adamları tepeden aldırıp kendileri tepeden satması da olabilir. Hani RSI'ler bakımına gelecek olursak hani günlük RSI dibin dibinde şu an. Yani bu seviyeden örnek veriyorum size 18.90 seviyesinden 18.90 seviyesindeyken RSI'miz 3 bandında 91 bandına çıktığı zaman yani yaklaşık ne kadar yüksek ki, ama şunu söylemek istiyorum. Buradaki alış hacmiyle buradaki alış hacmi bir olmuyor. Yani şuradaki alış hacmiyle buradaki alış hacmi bir olmuyor. Kafanızı karıştırmak istemiyorum ben. Yani buradaki destek seviyesinden yani bu destek seviyesinden 2x yaptığını söyleyebilirim. RACA uzun vadede benim gözümde yükseliş gelebilecek, yükselişi devam edecek olan bir coin ki, ama Bitcoin'de biraz ani hareketler, ani düzeltmeler olmadığı sürece RACA güzel şeyler yapabilir. Bir de hemen şöyle kısacık da bir 4 saatine bakalım sizin için. 4 saatlikte hala düşüş trendi devam ediyor. 4 saatlik stokastik RSI dibin dibinde. Hemen şunu da yapmak istiyorum. Yine bir düşüş trendimiz var 4 saatlikte. Ama bu düşüş trendi eninde sonunda kırılacaktır. Yani şu anda destek seviyesindeyiz. Güzel. Ve eninde sonunda kırılacaktır. Ve RACA'da istediğimiz seviye eski zirvesini tekrar test edecektir yani. Bunu da söyleyebilirim ama şunu unutmayın.
Yine her zaman hani zararı göze alarak ben işlemleri muhakkak ve muhakkak stop atıyorum. Hani spot olsa bile stop atıyorum yani. Hani %10 zararı bile göze alabilirim yani. Ha ben kendim alsam hani gözden çıkardığım parayla spot alıp unuturum. Kendi adıma konuşuyorum ben. Ama hani her zaman hani projeyi detaylı araştırmak gerekiyor. Makro ve mikro analizlerini yapmak gerekiyor. Uzun dönemde getirisi olabilir ama Bitcoin'de ani hareketler, özellikle FED toplantısı sonucunda eğer piyasaya negatif haber gelmezse yükselişe devam edebilecek diye ben düşünüyorum açıkçası. Evet, RACA hakkında bunları söyleyebiliriz. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma muhakkak, muhakkak abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin, bildirimlerinizi açın. Ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan muhakkak ve muhakkak uzak durun diyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.